Herkese merhabalar, videomu kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kızıl Goncalar analiz videosuyla karşınızdayım. Kızıl Goncalar'da önümüzdeki haftalarda bizleri neler bekliyor olacak? Naim ve Meryem arasında neler yaşanacak? Yeni bölüm fragmanda da gördüğümüz kadarıyla Naim Levent'le yakınlaşan Meryem'in bir an önce gitmesi gerektiğini düşünerek onu otobüse göndererek adeta geldikleri yere göndermeye çalışacak. Peki arkadaşlar, Meryem tamamen gidecek mi? Kimler Meryem diziden ayrılmasını isteyenler videoyu beğenin, sayımızı gösterin. Merak etmeyin arkadaşlar, Meryem gitmeyecek, bir şekilde Levent tarafından alınacağını düşünüyorum ya da Meryem kendisi otobüsten inerek geri dönecek. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Levent'in yanına gitmesi bekleniliyor. Detaylar geldikçe de dizimiz hakkında ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Peki Fransa olayı gerçekleşecek mi? Yani Zeynep gerçekten de Fransa'ya gidecek mi? Merak etmeyin arkadaşlar, Zeynep Fransa'ya gitmeyecek. Cüneyt'le birlikte olacaklar çünkü Cüneyt onun iyi olması gerektiğini düşündüğü için Zeynep Cüneyt'i hiçbir zaman bırakmayacak. Detaylar geldikçe dediğim gibi ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki Kızıl Goncalar videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.